Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni videodayız. Bugün size intro yapmayı göstereceğim. Intro yapımını şimdi göstereceğim. Ben gerekli programları açıp başlatayım videoyu. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizinle başlangıç gibi yaptım, özür dilerim. İşte gereken şeyleri açtım. Movie Maker lazım. En önemlisi bu. Şeyi oradan yapıyoruz. Bir müzik, intronuzun müziği ve intro şeyleri lazım. Ben belki bu introları koyarım videonun altına ama belki. Mesela bu intro şeyinde bu var. Bu güzel. Mesela bu. Bu güzel. Sonra bu var. Fire. Ben şimdilik Fire'ı kullanacağım. <clears throat> Evet, şimdi onu alıyoruz. İlk başta buraya atıyoruz. Movie Maker'ın normal yerine. Başlattığımızda bize böyle bir şey verecektir. Introyu gösterecek. Güzel bir şekilde. Evet. Şimdi durduralım biz bunu. İlk başta arkadaşlar müziği ekleyin bence. İlk başta bunu yapın. Ya direkt şöyle atabiliriz müziği. Buradan şu şekilde. Ama ilk başta gelecek müzik. Yanlış yaptık bu yüzden. Şöyle bir saniye. Kaldıralım. Başa alalım. Müziği atalım. Evet, müzik baştan sona kadar var. Şimdi arkadaşlar bir yazı yapmak istiyorsanız ve en önemlisi bu. Yazı yapın. Bunun şeylerini ayarlayın buradan. Ayarlamayı da biliyorsunuzdur herhalde. Aslında ben göstereceğim yine kendim ayarlarken ama. Her neyse. Ayarlayalım. Mesela serilerinizin adını yazabilirsiniz. Mesela biz yazalım ki neydi zaten? Minecraft. Şimdi bu saniyeyi ayarla deyin, bir saniye yapın bence. Çünkü en iyisi bu. Sonra şu Minecraft en başta gördüğünüz gibi en baş ekledi. Onu şöyle yapın. Ve bunu şuraya bir yere ayarlayın. Sonra gördüğünüz gibi başa aldığımda Böyle olur. Şarkılı Minecraft kapanır. Bir saniye ayarladığımız için. Sonra ondan bir iki saniye sonra ayarlayayım. Evet, şuraya bir anda ne gelsin? Pika diyelim. Tamam diyelim. Şimdi başa alayım arkadaşlar ben. Bir izleyin. Minecraft Pikawars dedi gördüğünüz gibi. Şimdi ama bu saniyesini ayarlamadığımız için sona kadar sürüyor. Bunun direkt saniyesini ayarlıyoruz. Bir saniye. Evet. Pikawars. Ve direkt gidiyor. Sonra şurada bir yerde benim için bu güzel olur. Burası güzel olur yani. Bir başlık yapalım. İlk başta. Şu başlığımız güzel olsun. Pikachu oyun sunar diyelim. Bu da yok. Yazı bu. 4 saniye olsun. Pikachu oyun sunar gördüğünüz gibi bir anda şu şekilde çıkıyor. Bakın izleyelim. Yazımız bitiyor. Ama bozuldu. Intromuz bozuldu gördüğünüz gibi. Şu yazıyı buraya eklemeyeceğiz o zaman. Böyle kaldıralım. Buradan da intro gitti. Evet, tekrar yapıyoruz her şeyi şimdi. Ama bu sefer <coughs> Fire 1'i kullanarak yapacağım. Fire 2'yi değil.
Sabaha kadar çalacaksınız.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ben yapmadığım serileri de yazacağım buraya. Battlefield'ı falan. Sırf zaten size göstermek için olduğu için. Veya şöyle yazayım.
Yemiyor mu yavru kuş?
Şu şekilde. Ama Orko'nun buradan ta buraya kadar durur. Ama bunu ben videonun sürdüğü kadar yapmazsam, bir saniye yaparsam ve yerini şöyle bir yer yaparsam, mesela tam şurada çıksın deyip en başa alırsam ve izlersem böyle olur, gider. Şurada şöyle diyelim.
Yardımcı mı desem ne desem anlamadım. Yardımcı yapalım. Yazabilirsem. Onur Aydın. Yardımcı dediğim yardımcı kurucu. Evet, şimdi bunun yerini de ayarlayalım. Şu şekilde olsun ya. O kadar da yakın olmasın. Bakın. Orkun Aydın. Onur Aydın.
Çilek ve Çakola.
Gördüğünüz gibi.
Özgürce eğlenebilecekleri rengarenk odalar şimdi Çilek.
Şimdi ama müziğimiz yok. Müziğimizi ekliyoruz. Ama ben bu müziği eklemeyeceğim. Müziği sileceğim.
Ay boyunca 199.90 yerine 159.90 lira.
Al işte. O çıkma lan Movie Maker üzerinde. Yok. Müzik gelmiyor.
Bulamayacağınız bebekleri, ünlerce ürün, Türkiye'nin her yerine aynı gün kargo ile hızlı
Her neyse, müzik eklemeyi öğrettim.
alışveriş.
Ama niye böyle oldu? Bakın mesela yavaş yavaş götürürsem ben bunu. Hiç başlatmadan şu şekilde. Bir anda Orkun Aydın, yardımcı Onur Aydın gelir. <coughs> Pardon. Böyle bir şey olabilir. Bir de şu şekil yapabilirsiniz. Mesela buranın görüntüsünü alıp şey yapabilirsiniz. O birinci olur. Birinci göstereceğim şey yani. Ha, bir de şuradan şöyle şeyler ayarlayabilirsiniz. Mesela şunu şöyle. Şimdi açtığımda bu şekilde mavi bir şey olarak olur.
Uzman bilgisi.
Ama bu en mavi zaten. Mesela şöyle yaparsam
Her an birbirinden çıkan
hiçbir değişiklik olmaz. Ama yaklaşır en sonunda. Tam biterken. Şöyle hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde bir anda döner ve gelir. Şimdi burada ses karıştırabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şu şekilde.
Maceraya seslenmen içinse
Videoyu vurgula, müziği vurgula, vurgu yok. Görsel efektler var buradan. Seçebilirsiniz. Bakın. Proje var, görünüm var. <coughs> Özür dilerim. Bu kadar yani. Buradan video ses düzeyini ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şık bir şekilde olmuş. Ama hiç güzel olmamış. Her neyse. Ben bunu kaydetmeyeceğim. Size göstermek için yaptığım için. Ve müziği nasıl yapacağımı şimdi göstereyim. Movie Maker'ı kapatmışken. Güzel bir müzik yapmak için şöyle yapabilirsin arkadaşlar. YouTube'a giriyorsunuz tabii ki ilk başta. YouTube daha herkese açılmadı ama herkese resmi olarak açılacak yakında. Program kullanmıyorum ben. Normal olarak giriyorum.
YouTube. Tabii ki açılırsa, 2 saat bekletmezse göstereceğim. Şunu sileyim ben derken açıldı gördüğünüz gibi YouTube. <clears throat> Gelelim biz. Mesela güzel intro müziği yazalım. Tabii ki yazamadım. Müziği. Burak oyunlarının intro müziğini bile vermişler yani. Ben eskiden onu kullanıyordum. Bakın bu. Şimdi bu güzel miymiş? Dur bakayım.
Boş
<coughs> Bu güzelmiş. Bunun linkini kopyalıyorum.
Orkun çöp atacağım.
Sonra Google'a giriyorum.
Size güveniyorum.
Şunu sileyim. Sil.
Öcüsü yarışacak bize. Bu yıl okuduğumuz arkadaşlarımız bu yarışmada yarışacak.
YouTube MP3 dönüştürücüye giriyoruz.
Arkadaşlarımız oyunumuzu en iyi şekilde temsil etmek için canla başla çalışıyorlar. Biz onlara çok güveniyoruz. Şimdi hep beraber onlara büyük bir alkış istiyorum. Bu yıl okulumuz adına biz bir ve uzman arkadaşlarımız bu yarışmada yarışacak.
Aç. Hiç sevmiyorum iyice. Kullanmıyorum arkadaşlar bu arada, söyleyeyim. Evet. Süre 0 dakikaymış. O da ayrı. Evet, şu anda indi. Bir buradayken dinleyelim. Gördüğünüz gibi oluyor. Müziğimiz oldu. Bunu direkt atalım. Evet ama arkadaşlar ben şunu yapacağım. Intro paketi yüklemeyi de göstereceğim. Eski intro paketinden bıktım gerçekten. Biliyorsunuz bizim introyu göstereyim size.
Arıyorum geldi oğlum. Şimdi koyacağım.
Yani hepiniz biliyorsunuzdur ama. Bir de arkadaşlar bunu Photoscape ile yaptım. Photoscape'i küçümsemeyin. Kendi abimin skinini falan da koydum. Şu altta benim skinim var işte. Şu resim aynı. Durun şu şekilde göstermiyor.
Lütfü abinin söylediği aletleri yapmıştı.
Yani bakın bu fotoğraf Lütfü abimin, benim ve abimin.
Yiyeceklerini öğrenmişti. Sonra da babama söyledi.
Bakın Kirkle.
Mutlu ve olsun istiyorsak hem akıl sağlığımızı hem de vücut yani beden sağlığımızı koruyabiliriz.
Size güzel demiştim hani. Pikachu'nun.
Bedenin sağlıklı olması akciğer sağlıklı çalışır. Mesela karnının çok ağrıdığını düşünüyorsun ve tüm gün
Bu fotoğraf işte arkadaşlar. Photoscape'i küçümseyenler var. Ama gördüğünüz gibi Photoscape ile böyle güzel resimler yapılabilir.
ağrımaması için ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Düşünmeyeceksin ve nefes alacaksın ve akıl sağlığını koruyacaksın. Harika, teşekkür ederim babacığım. Bir atasözü daha öğrendim. Aferin sana. Şu babam da bana çok saygı duyuyor. Çok dikkat etmeye de anlamıyorum. Neyse, bir gün de Erkan yarışı çok ısrar etti. Herkes yardım oyunlarına giderken şimşeğe doğru bir gün olmasını diyor. Ama sadece anlamı yoktu. Kendi mutluluğu, arkasından kurtuldu.
Evet, bu yüklensin. Ben açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aslında karnım da çok açtı ama aklım da Erkan dayının anneannesinin söylediklerinde kalmıştı. Onlar gıda mühendisiydi. Yiyecek içeceklerle ilgili her türlü şeyi biliyorlardı.
Ama çocuklar, açıkta satılan ve nasıl yapıldığını bilmediğiniz yiyeceklerden uzak durun. Sağlık kontrolü yapılmamış böyle açıkta satılan yiyecekler çok zararlı olabilir.
Ah.
Aa, Teyzeoğlu nereye gittin? Söyleyeyim mi sana da bir çeyrek ekmek? Yok Özgür abi, teşekkür ederim. Ben evde yiyeceğim. Annem bugün mis gibi dolma yapacaktı. Aslında keşke siz de yemeseydiniz. Yok yok, şunu aç. Ne kadar güzel açtı. Ama yine de. Hadi hadi serseriye gördünüz. Tamam, yarın görüşürüz. Teyzeoğlu. Selam söyle teyzemlere de.
Bakın mesela burada bir şey var.
Anneciğim, dolma harika olmuş.
Intro.
Ellerinize sağlık.
Bakalım güzel miymiş?
Sağlık kuzusu.
Oh, aslında bayağı güzel bir açılış var.
Teyze iştahı açıldı herhalde.
Ortaları iyi mi?
Devam edersen umarım yakında bir okula sanıyorlar. Yapamıyorum mu? Ne demek abi? Yok oldum ben. Olimpiyatlarda burada bir yılda pek çok ülkenin katıldığı bir spor yarışması.
Oo, aslında arkadaşlar bunu bir intro yapabilirim size.
Yani olimpiyatlarda onlar çeşitli spor dallarında birbirleriyle kapışmışlar.
Dur bakayım, yapayım. Bunu kullanarak yapalım bir tane.
Güreş, kazananlar da onların olimpiyat şampiyonu olmuş.
Şunu silelim. Evet, kapatalım hemen. Şimdi ilk başta Movie Maker'ı açalım. Movie Maker zaten biliyorsunuz en önemli olan. Evet, Movie Maker'ımızı açtık. Direkt müziğimizi atalım biz aslında. O 5'e girelim bir. O bu şarkılar mı? Aslında iyiymiş şarkı. Bu neymiş? Aa, aslında ya. Bu müzik nasıl bir şey?
İnşallah okul yarışı falan kazanır da bizim okul birinci olur.
Şuna bakalım. Aslında bir saniye bir şeye bakacağım. Latrons'e bir bakalım.
Gerçekten nerede kaldı ya baba? Saatler önce burada olmalıydı ya.
Bilmiyorum ki Aslı.
Bir saniye.
Gelmiş olabilir.
Bir durun.
Hocam kusura bakmayın. Özgür ve Mustafa dün okul çıkışı yedikleri bir şeyden dolayı zehirlenmişler. Hastanedeler. Ne? Çok geçmiş olsun Kadın Bey. Nasıl durumda şimdi?
Evet.
Çok şükür iyi öğretmenim sonra. Ya sorma doktor bey ama bize epey bir korkuttu keratalar.
Bunu da başlayalım.
Gerçekten çok üzüldüm. Bir okulun önündeki seyyar satıcıları okul yönetimini şikayet etmiştim ama sanırım geç kalmışım. Tüh.
Öğretmenim şimdi biz okul yarışmayacak mı?
Evet Selin'ciğim. Bu konuda yarıştan çok bilgimizi açıklamamız gerekiyor.
Şuradan başlayalım. Yani müzik küçük geliyor buna.
Ben de yarışayım. Evet öğretmenim.
Oo.
Ama ben de acaba buraya uçtu çalıştım. Çok uzun uçabiliyor.
Bilmem ki. Ne dersin kardeşim? Biraz olurlarsa bizim için sorun olmaz. Evet.
Ama eğlenceli yapamadım. Harikasın Ayaz. İşte benim kahraman arkadaşım. Yaşa Ayaz. Ne diyorsun? Okul nasıl? Okul olmak okuldan benim nasıl geçeceğim öğretmenim? Evde yapma düşüncesi. Önemli olan en iyi şeyler getirmek ve sadece elinden geleni en iyisi yapmak. Tamam mı? İşte kahraman
Şunu Yapabilirsem güzel olur. Hadi be, oldu ya. Hayır ya. Dur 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 dur. Tam şuraya falan. Tam dur başa al. Lütfen bu sefer olsun ya. O kadar uğraştık ama. Lan oğlum.
Şimdi olmaz Şimşek, sen de nereden çıktın? Şimşek ne oldu biraz? Bu sefer de kimse yok. Aa, kapacağız. Aa, kapacağız. Şimşek nasıl oldu ya? Ay yok yok kesin birimiz var ya. Yetenekli bir şey yok. Aferin sana. Böyle kovalayarak Biraz kovalayarak yeter. Aa, kapamam lazım.
Hadi koçum benim. Koş babacığım hadi.
Aslanım be! Kurtardın beni baksana.
Aferin sana oğlum.
Karmaşık olandım. Hala inanamıyorum sevdiğime. Tamam, çok korkmuştum, çok çalışmıştım ama Şimşek'le babası abim olmasa ne yapardım bilmiyorum. Hala abimin alakalı
Oldu galiba ya.
bana madalya takıldı, herkes alkışladı.
Oldu oldu.
Unutmasın.
Aa, ama üçüncü falan biraz kötü oldu.
Özgür abimin babamın sevindim.
Tam şurada. Şunun önüne bir yazı gelsin bence. Hak ediyor o yazıyı.
Böyle sevgili günleri. Çok güzel bir gündü ama çok yoruldum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Şu şekilde bunun rengini de seçelim biz. Evet, mesela biz buraya Pikachu oyun sunar yazalım. Siz başka bir şey yazabilirsiniz.
Merhaba Bugün hava çok güzel.
Güneşli ve sıcacık. Aslında güneşin ne kadar önemli olduğunu yeni yeni anlıyorum.
Evet, tam bu yazıyı alalım. Şuraya koyalım.
Anlatmam Bayramı öğretmenimiz geçen gün bize çok güzel bir ödev verdi.
Ama arkadaşlar işte şu yazıyı
Neyse ki var mı bir düşünün bakalım.
seçelim. Biliyorsunuz ki sesini zamanını ayarlamamız lazım. Adam gibi yapmamız için yaptık. Tamamdır.
Ne güzel Ayşe'ciğim.
Yapalım bir.
Hepimizin merak ettiği konular var.
Şu şekilde.
Şimdi size bir ödev veriyorum. Herkes elinden ne olursa ağacın o konuyla ilgili bir
Değil mi?
Sonra konusuna uygun bir kostümle sınıfta hepimizin seçtiği okula bunu bir soru yapsın.
Yapayım mı kahve? Ben içiyorum babama. He?
Şimdi
Koyayım mı su koyayım mı?
televizyonda kalmam.
Koyayım mı su koymayayım mı?
Hangi konuyu
Öyle.
Koy ya.
anlatacağımı bir türlü bulamıyorum. Ne olsun ne olsun diye düşünürken evimiz akrabalarımızla dolmaya başladı.
Unutun başım belaya giriyor ha.
Ne oldu lan?
Bir tane Alparslan Çelik'in alamadı orospu çocuğu öteki.
Ver bana.
Sonra bir tane tavukçu gelmiş benim hanımda.
Son anda başka bir intro gelsin.
Çok güzel geçirdiğim
Süper olur.
Daha önce hiç duymamıştım.
Tam şurada ise bir giriş yapalım.
Çocuklar benim bir kapısı var. Siz kapıya bakabilir misiniz?
Ama nedense olmadı.
Yeni halamlar geldi. Şimdi ailemiz tamamlandı. Kapıyı açtığımda çok şaşırmıştım. Halam ne zamandır istediğim bir şey almıştı. Halacığım bu teleskop harika. Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır bu kadar güzel bir armağan almamıştım.
Burada bir yerde olacak, evet.
Canım benim, çok istediğini biliyordum. Güle güle kullan. Teleskop ne işe yarıyor? Teleskop bir gözlem aleti Beyza'cığım. Çok uzaktaki şeyleri bile görmeni sağlıyor. Hala, teleskopu sen mi yaptın? Hayır Nazcığım. Teleskopu çok eskiden Hollandalı bir gözlük üreticisi icat etmiş. Yani kendisi yapmış. Sonra bilim adamları gökyüzünü incelemek için kullanmaya başlamışlar. Ben şimdi buradan bakınca bütün uzayı, gezegenleri, yıldızları görebilecek miyim yani?
Şöyle yapıp böyle yaparsak büyük ihtimalle güzel olması lazım.
Şimdi çocuklar, içinde yaşadığımız gezegene dünya denir. Gökyüzünde güneşin Etrafında dönen, tabağında belirlenmiş gök cisimlerine verilen isimdir yansıyor. Yani dünyamız bir gök cismidir, değil mi Pamuk? Evet canım.
Şuraya bir yazı gelmesini istiyorum ama olmuyor.
Dünyamız Özellik var ve bu özellikleri insanlar tarafından keşfedilmiş
Büyütme kayboldu. Şu şekilde. Oğlum Movie Maker delirdi ya.
Bu 8 gezegen Güneş sisteminin bir parçasıdır.
Oh shit. Shit.
Güneş sistemi mi? Bu çok basit anlatımıyla Güneş
Shit. Şu anda kamerayı elimle kapıyorum.
Yıldızlar tüm gök cisimlerinin hepsini birleştiren Güneş sistemi diyoruz.
İptal.
Bu 8 gezegen güneşin etrafında dönüyor, değil mi Pamuk?
Evet.
Evet.
Şu anda sesimi kaydediyor olması lazım.
Dünyamız güneşe uzaklığı bakımından üçüncü ve içinde yaşayan
Evet. Intro süper oluyor.
büyük uydusu vardır. O da hepimizin Ay'dır.
Şu anda la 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 la
Yakın gezegen Merkür'dür. Sonra sırasıyla Venüs, Satürn, Uranüs, Neptün. Bu
Pikachu oyun sunar.
etrafında hem de Güneş'in etrafında hiç durmadan dönerler. Tıpkı dans eder gibi. Çalkalar olan gezegeni duyuyor musunuz? Sevdiği gezegen Satürn'dür.
Evet, Satürn'ü çok severim.
Gerçekten çok ilginç bir gezegen. Keşke süper güçlerimiz olsa da kim bu uçup Satürn'e girebilsek.
Bakın şimdi konuşmam orada olacak. Gözünü alalım. Direkt konuşmanın oraya gidelim.
Birazdan inişe geçecek.
Sesim azıcık olsa geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama bana azıcık geliyor. Şu anda sesim full olması gerekmesine rağmen azıcık geliyor.
Güneş sisteminde güneşin çevrelerine göre fazla gezegendir, biliyor musunuz?
Her neyse, intro yapımı öğrendiniz.
Dünyanın hangisinden
Artık kendinize intro yapabilirsiniz.
Güneşe en yakın gezegen Merkür'dür.
La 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 la.